Evet arkadaşlar, aracımızı sattık. Dün anlaşmasını yaptık. Bugün teslimini yapacağız arkadaşlarım. Ama araçla alakalı bir iki eksiği vardı. Onları yaptırmak için balatalar ölmüş. Arka yine aynı şekilde değişecek. Ustanın da garibine gitti. Abi arabayı sattım dedim. Ama yine bir değiştirelim dedim. Arka tarafı değiştirmeyecektim normalde. Ustanın söylediği şu: abi sattıysan iş bitmiş zaten. Hani niye, niye değiştiriyorsun diye şaşırdı. Sıkıntı yok. Biz üç beş harcayalım ama alan arkadaş hayrını görsün. Durum bu şekilde arkadaşlar. Siz bu konuya ne diyorsunuz? Arabanın bakımı ile alakalı. Yeni arkadaşına, yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Oo, burası da böyle açıkmış. İlk defa görüyorum. Opel iki bin on iki D kasa. Ön taraf disk, arkalar kampan arkadaşlar. Arkalarda disk olsa daha güzel olacakmış. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.